Başlat.
Hadi bakalım. İkiciyle sokucunun maceraları. <laughs> YouTube'a niye böyle koymuyorsunuz?
<laughs>
Sikici sokucu Left 4 Dead oynuyor.
Evet. Öyle yaparız ya.
<laughs> YouTube bir de başlığına bak.
<laughs> Niye oğlum? On numara özgün içerik işte abi.
Evet kardeşim, bunun bir örneği daha yok.
Tabii.
Herkes YouTube'da isimlerini şey yapıyor. İsim soyisim falan filan.
Ha, o ne ama.
Biz bu kanalın ismini boşuna şizofren adam koymadık.
Evet.
Yanlış mıyım?
Yani Mehmet de doğru söylüyor şimdi.
İşte Mehmet adam ya amına koyayım.
Tabii.
Selamımı söyle.
Diyor ki siktir lan.
<laughs>
I hate to be the bearer of bad news,
Abi
<clears throat>
but Ellis knows how to We ain't driving through this.
oğlum Mehmet buradaymış. Ben niye selam yolluyorum ki?
Sorry, folks.
<laughs>
I can't drive over a traffic jam. Don't sweat it, Ellis. At least you got us.
Sen gel evet.
Hadi ya. Bir saat konuşuyorlar ama.
That was some good driving.
Ya boş yapmayın, oyununuza bakın ya amına koyayım.
Hey, there's a sign for the amusement park.
Hey, Whispering Oaks. Shit, I used to go there when I was a kid. Oh, good.
Ya sikerim şimdi ha. Mermi manyağı yaparım lan sizi.
Sikerim Amusement Park'ınızı şimdi.
Adama götten bir saydırdım.
Ya sıkma artık ya. Sıkma artık kanka lütfen ya. Canımı sen azaltıyorsun ya.
Ya abartma lan.
Sonra niye can basıyorsun diye ağlıyorsun bana.
He bak sıkmadım hiç. Yalan söyleme.
Bak hala. Yerim belanı sana ha. Amcık.
Bak nasıl dojladım ama.
<laughs> PvP'ye döndürme oynayayım.
Ya sikerim. Yan yan koşuyor zombiler bana dönüyorlar amına koyayım.
Hadi köyüne amına koyayım.
Lan ölmedi mi daha bu?
Ne Charger mı?
Ha, bir saat taradım ama. Ya sikeceğim şimdi zombini. Mehmet şekil lan.
Speedrun. Speedrun.
Yanıyorum Allah'ım.
Shoot that car.
Nasıl ya? Ya sikerim.
Biz map'i bitirdik, bunları bekliyoruz.
Ya botların amına koyayım ben.
Jockey geliyor ha, bilgin olsun.
Bana ne?
Ne yapayım?
Abi sağ tık attım ben bu lava. Pink mi var ama?
31 ping kardeşim.
<laughs>
Watch it, guys.
Whoa, whoa.
<clears throat>
You gotta cross the valley.
Ne yapıyor lan onlar? Sikişiyorlar.
Ya salak, bu nasıl bir laf amına koyayım ya.
<laughs> Bana vurma abi.
Bak bak.
Abi neden bana vuruyorsun?
Orospu oğlu. Bak aldım üstünden kellesini de aldım. Amına koyayım.
Ananın amın.
Charger nasıl geldi ya? <laughs> Sana mı tuttu?
<laughs> Aynen ama.
<laughs> Ben dojladım sana geldi.
Lan vursanıza şunu. Allah Allah.
Ben dojladım sana geldi ha. Oğlum yardım edin lan alo.
Bot izliyor ya bildiğin. Amına koyayım.
Sikerim ha. Yeter lan. Ya salak bir oyunda yapmayı ben şu hareketi amına koyayım.
Ne oldu oğlum? Ne yaptım şimdi ben?
Bir can dolduram.
<laughs> Aynen aynen.
All good now.
Edepsiz. Kapıyı kapattı. Ben edepsiz.
Aile yanına geliyorsun edepsiz, farları kapat. Belki yaban domuzu olabilir. Av mevsiminde miyiz?
<laughs> Hiç sanmam.
Ulan koskoca tapınakta bula bula bunu mu buldun? Bu ne amına koyayım, ver pompalıyı. Ver lan gözlüğü. <laughs>
Ne oluyor lan?
Spreading faster than we noticed.
Anlamadım ki. Hastalık düşündüğümüzden daha hızlı yayılıyor falan diye ağladı bir ton.
Kim lan?
Sen palyaço varmış, kalabalığı onlar kontrol ediyormuş çünkü ses çıkardığı için ayakları. Hmm. Ya oğlum bu iş niye bu kadar çok spamlanıyor lan?
Nasıl yani? Allah öyle yaratmış. Ne yapalım?
All these signs are making me hungry.
Hadi siktir köyüne amına koyayım.
Ne oluyor lan? Ananın ama amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oğlum masadan geçebiliyor muydu bunlar?
Bence de geçememesi lazım. Ben de ona güvendim çünkü.
Normalde takılıyordu oğlum bunlar masaya falan.
Ne bileyim Ekrem ya. Ben mi siktim, bana ne?
Pipe bombası atıyorsun. Botlar sıkıyor amına.
Reloading.
Ne yapıyorsun var burada? Aa samuray.
Aha.
Yep boy amına koyayım ya, yürüyün lan.
Balta.
Pas mı buldun? Ne oldu? Neye sevindin bu kadar?
Ha. Spas değil de otomatik işte.
Smoker var.
Oh, baby, I could destroy some kettle corn right now.
Ya Recep İvedik karakteri nasıl gerçek değil ya?
<laughs> İşte bir de bunu tartışalım değil mi?
Evet.
Şahin Gökbakar yalan söylüyor oğlum ya. Salak. Sen gerçeği söyler mi kanka? Bu kadar sevilen bir karakteri kıskanıyor.
Bilmiyorum.
O yüzden yalan söylüyor.
Büyük ihtimal. Yani adamı gizliyorlarsa.
Büyük ihtimalle yani saklıyorlardır kanka zaten yani.
Evet.
Böyle bir karakter yani anladın mı?
Amına koyayım ya. Her yerde mi böyle Siyonist oyunu olur? Anlamıyorum.
Bir kere de erkek olun değil mi yani?
Evet. Niye gidemiyorum lan?
Çıkalım. Salak şaplayarsın gel buradan.
Bu ne? Oo.
Molotof al. Molotof alalım tank çıkar çünkü önümüze kesin.
Bir haplanak şuradan.
<laughs> Atlanalım derken ayıp oluyor. Arkadaşlar uyuşturucu kötü bir şeydir. <clears throat>
Evet. O haplanalım dedim, benim tansiyon hapım bu arada.
Aynen. Ekrem abinizin tansiyon hastalığı var.
Hey, hey, man. Can't go down the slide without the
Bende de kalp var.
Charger.
Ya aman koyayım gelişe bak. Orospu oğlu. <laughs>
Abi çok kötü bu ya.
Ne çok kötü. Bak burada balta var istiyorsan al.
Yok. Lan spaz yok mu bu bölümde ya?
All those shot is mine.
Yok demek ki Ekrem.
Burning goo!
Başlatıyorum.
Başlat. Amına koyayım. Yürü lan.
Yürü yürü yürü.
Çık dışarı. Çık.
Ya sikeceğim piçinizi. Bana ne ki?
All right, got. All right,
Bana ne ki amına koyayım ölsün orada.
Aynen.
You hear me?
Adamın kol... Baksana şuna, vurma bir. Modele bak. <laughs> Modele bak. Allah için modele bak şimdi.
Gördüm gördüm.
Adamın kolları yok, bana vuruyor ama. Ya sikerim. Aha.
Ölüyor oğlum bizim adamlar. Ay amına koyayım ya.
Ya nasıl ya?
Bizim adamlar ölüyor kanka da onları beklememiz lazım bizim.
You shot me.
Bu daha devam yok mu oğlum?
O yüzden gidelim yardım edelim. Yok kanka işte şurada şeye gireceğiz içeri.
Yok yani, sonra şey oluyorlar ya. Neyse gel girek biz ya.
Neck bitch hit me.
Geliyor mu?
Atlı karıncayı niye durduruyorum ki amına koyayım? Gelin hadi.
Cover me for a sec. I gotta heal.
Bir can basayım kendime.
Yes.
Aha spas.
Elis gelsene. Piç kurusu. Gelsene. Ya gelsene.
Abi lavuklar bilerek girmiyor içeri ya.
Kapıda şey yapıyorlar amına koyayım. Zeybek oynuyorlar. Üf cadıya bir K atmışım tek başıma ha.
Helal lan sana.
Zınk diye öldürmüşüm.
O karnına vurunca karnı hassas bölgesi bu arada. Kafasına vurmak yerine karnına vursak hemen ölür ha.
Niye karnı peki?
Crop giydiği içindir amına koyayım belki. Kadıköy Girl olamaz mı mesela?
Değil mi?
Crop giyen Kadıköy Girl olur gibi.
Kelebek dövmeli.
Sevgilisi tarafından karnına yediği yumruk dolayısıyla Twitter'da hiç başlatmış. Sen ne diyorsun şu an? Neyle dalga geçiyorsun? Ben onu anlayamadım yalnız.
Bir şeyle daha geçmiyorum abi.
Yani sen gülüyorsun çünkü bir şeyler ben ne güldüğünü tam anlayamadım. Ayıp yani. Zannettiğim şeye dalga geçiyorsan vallahi veririm mahkemeye. Twitter üst mahkemesinde yargılanırsın amcık.
Evet. Oğlum müthiş bir silah şu spaz ya vallahi.
Neredesin? Orospu oğlu. Spas'ın nesi güzel ya bu arada.
Çok güzel oğlum amına.
Sen kafayı yemişsin ama. Bok gibi silah. Ben speedrun yap.
Sikerim belanı ha.
<laughs> Salağa bak sen karısına laf ettik burası savunma mı? Ha!
Ha kurtarmıyorum lan. <laughs>
Kurtar piç. Piç.
Vurma abi. Abi neden bana vuruyorsun abi?
<laughs> Nereden bindim? Bu taskiye ya. Nereden gidiyoruz ha şuradan?
I bet Nick remembers the Tunnel of Love being this long.
Diyor ki senin çar bana burada çaktılar.
İyi diyor ama ha. Ananı sikim gelene bak. Oğlum bloklamayın lan. Dur bakayım şunu böyle baga sokabilir miyim? Sokamazmışım.
Ha bak sokuyorsun.
Buradan geçiyormuş. Buradan geçebiliyormuş ki. Bırak lan kankamı.
Ölür müsün? Lütfen ölür müsünüz?
Orospu oğlu.
Sıkıştım ama.
Gel hemen cam basalım.
Cover me. I'm going to patch myself up.
Gerek yok ya gidelim amına. Bu ne?
Şu ileride roller coaster var ya o yüzden diyorum.
Ha, siktir et lan. Ver gözlükleri.
Ya, cephane al. Alalım.
Dur bakayım burada bir şeyler var. Oo burada haplar var bak alacaksan al.
Ne yapalım?
Şey. Hap işte ama.
Tansiyon hapı.
Ha.
Over this fence.
Yok istemiyorum. Yok abi sağ ol.
Ne oluyor amına? Şey diyor kanka. Güç ver diyor.
Nereden yapıyorduk onu? Buradan mı yapıyorduk?
Yaptım işte.
Yok yok bir şey deniyorum ben de. Neyse siktir et uğraşamayacağım ya gel.
Ya.
Buradan bir yerden tırmanabiliyorduk da onu diyorum. Nasıl yapıyoruz diye acaba. Ha, bu tren ezmiyor zombileri. Nasıl olacak bu iş?
Yani bilemiyorum.
Somebody turn
On the track.
Hadi gelin artık ya. Allahu Ekber.
Amına koyayım Ekrem, düşeceğim düşeceğim. Aklım çıktı düşeceğim diye var ya.
<clears throat>
All right, let's roll. We gotta turn that alarm off.
Ananı düşüyorum.
Ananın götünden.
<clears throat>
Aa, boomer'ı patlattı tren.
Just keep following the tracks and we'll get through this.
Aa, biri ölüyor bizden. Hadi Allah'a emanet kanka, yok sana yardım.
Gebersin amına.
We should get moving. You hear me?
Aa, kusura bakmayacaksın reis ya.
<clears throat> Kill Bill gibi karısınız hanımefendi.
Yardım yok sana.
Katana falan.
Bu ne ya? Bilbil gibi karı.
Ne oluyor?
Mal ölüyor yalnız.
Şu alarmı kapar mısın?
Ya sikerim ama ha. Hadi gidelim buradan Brutus.
İkisi de mi öldü lan? Aa.
Siktir et ölsünler gel ya.
Nereden gidiyorduk lan biz?
Ben düştüm yanlışlıkla aşağı, ne olacak şimdi?
Oradan gitmiyoruz mu zaten? Allah Allah değilmiş. Gel gel. Hatırladım gel.
Will you cut that shit out?
Gelsene oğlum.
Neredesin oğlum?
Lan gel alarmı kapadığımız yere.
Geliyorum.
Koş lan koş.
Ha, takıldı oğlum, bir şey oldu ama. Palyaçolar geliyor vik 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 diye. Amına koyayım, bir tanesi de kenara takılmış ya.
Ah.
Abi bu kadar mal. İki tane bot hayatımda görmedim. Oradan mı?
Hmm.
Ha evet aynen hatırladım.
All right. Gotta keep
Koş lan koş. Tank geliyor koş lan.
safe house.
Nereden geliyor mal tank, yalan konuşma. Ya bu ölene kadar bekleyeceğiz ki biz.
Tamam.
Beni ilgilendiren bir konu değil. Ben camını
Diğer bölüm gelmiyor muydu bunlar ölünce?
Geliyorlar.
İnşallah.
Ölene kadar bekleyeceğiz biz onu şimdi.
Öl amına koy.
That's what I'm talking about.
Niye yaşayasınız ki? Ölün amına koyayım. Beyim yapmayın beyim.
Can we close that door?
Öldü. Kapat.
Evet.
Better than that.
Şimdi gelmeyecek bak görürüz.
Geliyor. Anladın?
Tanka da ne vurmuşum ha.
Okucu abime bak be. Tankla vs atmış abim be.
Ya.
Oğlum kollarım hepsini kısırmış. Bu ananı sikeyim.
Bundan bunu bitirek de Cry of Fear oynayak ya.
Aynen.
Reis.
Arkadaşlar yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Salaksın ki.
Abone olun la.
Oğlum abone. Heyecan yapmayın. Sakın heyecan yapmıyorsunuz.
<laughs> Şeyi gördün mü lan?
Kesinlikle heyecan kabul etmiyorum.
Taksim Delisi Cenk Yiğit Turkish Web'le şey yapmışlar.
Neyi?
Video çekmiş.
Ne zaman lan? Ne zaman ben görmedim.
Yeni de bir gün mü ne oldu?
Aa, izlememiz lazım onu.
<laughs> Değil mi? <laughs> Çok güzel. Bak şunu bitirek bir aç izle.
Tamam.
Fırın gibi bir amcık.
Kardeşim. Ayıp oluyor böyle replikler.
How the hell are we gonna get in there?
Ne oldu ki ya?
Ne oldu ki?
Weapons over here!
Salak buradan yukarı çıkacağız. Oradan geçeceğiz.
Ne oluyor lan?
Geleceğim mi? Polis çağırayım mı? Umur var bir yerde.
Orospu.
We can get across on the rooftop.
Matrağa bak.
Abi biraz AWP kullanam. Sikerim ama ha. Ay amına koyayım. Bak kim var.
Aynen. Dur şimdi ben onu biliyorum şimdi. Sert sert pompalayacağım. Şu önümden çıksa keşke bot falan.
Amına kodumun oğlu. Bana niye fokuslanıyor bu?
Öyle.
Sikerim ananı ha.
Abi bir önümden çıkar mısınız ya? Öldü ama.
Amına koyayım. Aklım çıktı ya. Şu alarmı açacağız.
Evet aç bakayım.
Şu kapılar açılınca direkt koşak dümdüz.
Ha.
Hiç beklemeyelim. Öf, sniper. American sniper ha. Yavaş ya. Charger geliyor.
Salak ama.
Hadi abicim, bu kapının açılması bu kadar zor mu ya? Hadi go.
Aman koyayım. Yolu kapadı orospu. Şarjör var.
Aha. Amına kodumun tanrı. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Köşeye var ya. Delik deşik ettim.
Kapı mı?
Bizim mallar gelir inşallah bu yıl.
Açıyorlar ya kapı, gelirler ama.
Yallah köyünüze. Ha en çok zombiyi ben öldürmüşüm. İbne. Gördün mü?
<clears throat> Ya bırak bu işleri.
Şey map'i değil mi? Soma aynen konser. Açacağız konseri cayır cayır brrr diye.
Aynen aynen.
Aynen. Aa, agama bak be. Cadı avcısı. Pala reis <laughs> amına koyayım.
<laughs>
Doğuda bir öldürüyor. Palyaço öldürünce düdük sesi geliyor ya. Dırıt diye böyle. Bekler amına koyayım. Et lan. Yere oturmuş piknikçi orospu evladı seni.
Any ideas on how to start the finale?
Dun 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 dun. Başlatıyorum konseri.
<clears throat> Başlat.
Nereden başlatıyorduk lan? Ha şu yukarıdan başlatıyorduk ya bir çekalım. Önce şu şeyleri dezek, patlayıcıları matlayıcıları dizelim.
Başlat ya, düzüyorum ben.
Evet, tamam ben gidiyorum o zaman başlatıyorum.
Oh shit! Watch out! Come on, people, let's get with it.
Niye patlattınız şimdiden onu?
Harbi kim patlattı onu?
Hey, ammo here.
Ha helikopter işaret vermek için şarkıyı başlat.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Ben de geliyorum oraya. Ha buraya çıkacağım ben de.
Oğlum şu M16 ne güzel silah ya.
M16 güzel ya. Şarkı niye başlamadı?
Değil mi?
Oh, of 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 bizim adamlar asitte yüzüyor amına koyayım.
<laughs> Aynen ama.
Orospu çocukları kulaç atıyorlar amına koyayım asitin içinde. Geliyorlar.
Az bir mermi doldum ben.
Allah Allah. Nasıl ya? Boomer sesi geliyor.
Love this music. I love all these notes.
Öyle amına koyayım.
Oğlum bu müziğe bayılıyorum diyor. Müzik çalmıyor amına koyayım. Ya da biz mi kıstık acaba müziğin sesini?
Ben de bakayım. Yo, bende açık müzik sesi.
Oğlum.
Allah Allah.
Telif hakları mı bitti amına koyayım? Ne oldu?
Harbi ama. Yardım var mı?
Öldürdüm öldürdüm.
<laughs> Adamlar asidin içinde duruyor ama. Kafanı sikeyim ya.
Salak öldü. <laughs> Aha ters döndüm al. Dur kaldırayım şunu. Mermi de alacağım. Koru beni bakayım.
Ya. Tank geliyor.
Duydun mu orospu oğlunun sesini? Ha.
Ölür müsün artık?
Ya Alice'i niye iyileştireyim ki ben amına koyayım? Ölmemeye yemin etmiş piç kurusu ya.
Harbi ama.
Rock music, man. But damn, I love the Riders.
Defib unit. Whoa, we are gonna make it.
Oğlum harbi müzik çalmıyor ya.
Bekle. Gelecek şimdi. Ben de anlamadım ki niye çalmıyor acaba? Telif hakları mı bitti acaba müziğin lan?
<laughs> Olabilir ama.
Şarjör geliyor. Dur keseyim ben onu bir gelmeden de. Bu ne? Bir şarjör harcadık ölmedi ilk ne?
That was a nice shot.
Hep de beni çekiyor ama.
Öldürdüm. <laughs> Gaydir bir.
Aynen aynen.
Şu eğimimin güzelliğine bak takır tukur ya.
Helal lan sana. Ananı sikeyim ya.
Amına koyayım senin ben ya.
Attığı yere bak ya.
Bu çocuğu atsana aşağı bize niye atıyorsun? Aa hala geliyor.
Şurada durdum mu geliyor ya.
Ain't got no time for this. Get up.
Bana mermi lazım. Aa boomer geliyor.
Hani.
Öldürdüm.
Defib unit here.
Ya şurada bir can basak ya.
Arkama arkana bak, arkana bak, arkana.
Hunter da
Ekrem arkana bak.
ne var? Bir şey yok o.
<laughs>
<laughs> Harbi bir şey yok.
Bok yok ama.
<laughs>
Ya, oğlum arkandan atlamış eşya çünkü bak. Ya yere bak oğlum, yardım etsenize aç köpekler.
Ha.
Tankla ve eti atıyorum şurada. Şu malı da kurtaralım da. Aha öldü bizim adam direkt lan.
Ha. O üçüncü yatışı falan ondan ama. İnek aşağı. Şunu kaldır da amına kodum salakları.
Ulan ah be.
Şu medkitler neredeydi?
Şurada bak. Gel gel benimle.
Dur, bir tane daha alıyorum dur.
Gidelim. Gel burada.
Gel o.
Bak burada.
Geldi zaten.
Sikerim tankını. Sikerim borunu. Ananı sikim o tarafa gitti, tank da orada. Fake atıp öyle gidelim bence.
Gel gel. Ananı sikim sıkıştım.
Sağ olun yaktığınız için amına koyayım.
Var mı bana yardım?
Helikopterin içindeyim.
Benim etrafı tarasana.
Taradım taradım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Tank önüme çıktı.
Kaç Ekrem kaç.
Allah Allah.
Sıkıyorum tank ölüyor. Tank ölüyor. Koş hemen hadi.
Koşuyorum abicim dur adrenalin bas.
Bu Elis'i öldürmemiz lazım bizim. Sık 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 Elis'i sık.
<laughs> Sıktım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet kurtulduk.